Birlikte pasaport makyajı yapalım mı? Yakın zamanda vize başvurusunda bulunacağım için acil bir biyometrik fotoğrafa ihtiyacım vardı. Hemen araştırmaya başladım. Ama karşıma çıkan videolarda öyle yoğun makyajlar vardı ki şaşırmadım desem yalan olur. Bence bu tarz resmi çekimlerde doğallığımızın korunması çok önemli. Çünkü bu fotoğraflar kimlik, pasaport, vize gibi belgelerde yıllarca kullanılıyor. Hem seni iyi göstermeli hem de seni sen gibi göstermeli. Zaten beni tanıyanlar bilir. Ben sade ve temiz makyajı seviyorum. Bu yüzden de bu makyajda da olabildiğince az ürünle ilerledim. Sadece yüzümü yukarıya kaldıracak ve burnumu küçültecek bir kontür, ardından da yüksek göstermek istediğim bölgelere aydınlatıcı uyguladım. Ürünleri genelde önce fırça daha sonra süngerle uyguluyorum. Bu şekilde daha homojen bir görüntü elde ediyorum. Likit allık zaten olmazsa olmazlarımdan. Onu da e, uyguladıktan sonra parlayan bölgeler için, özellikle kamera önünde parlayabilecek bölgeler için pudra kullanmayı es geçmiyorum. Hafif bir allıkla e, yanaklarımı daha dolgun gösteriyorum. Allık görüntüsünü çok seviyorum zaten, biliyorsunuz. Kaşlara minik dokunuşlar ve yoğun kirpikler. Zaten izlediğim videolarda da herkes takma kirpik takmaya çalışmış. Ben onun yerine Y S L'in maskarasını kullandım. Kirpiklerimi daha yoğun gösterdi. Dudaklarımı da pembe tonlu bir kalemle çerçeveleyip gloss kullandım ve makyajımı sabitliyorum. Bence makyajımız tam dozunda oldu. Sonra da biyometrik halini koyuyorum. Sizce hangi ülke için vize başvurusunda bulunacağım?